İşte Analiz programı olarak Abdullah Serin Gıda'ya konuk olduk ve yanımızda Abdullah Bey var. Abdullah Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Abdullah Serin, yüksek gıda mühendisiyim. Aynı zamanda işletme mezunuyum. Burayı kurmadan önce çeşitli kurumsal gıda firmalarında gıda mühendisi, Ar-Ge mühendisi ve üretim mühendisi olarak görev aldım. Yaklaşık sekiz yıldır glutensiz ürünler ile ilgili bilimsel çalışmalar yapmaktayım. Tesisimizde sadece glutensiz ürünlerin üretimi yapılmaktadır. on beş çeşit ürün üretilmektedir. Bunlar glutensiz un, glutensiz lavaşlık un, köftelik bulgur, kuskus dediğimiz pilavlık bulgur. Bunun yanında puding, tarhana çorbası, mısır unu, pirinç unu, kabartma tozu, puding, kakao gibi ürünlerimiz var. Yaklaşık altmış ton aylık üretim kapasitemiz vardır. Biz sadece glutensiz ürünler üreten bir firmayız. Aldığımız ham maddeler gluten analizi yapılarak glutensiz bir şekilde tesisimize girmekte. Burada da gluten bulaşması olmadan glutensiz bir şekilde tesisimizde üretimi yapılmaktadır. Karaman firmasıyız ve Karaman'dan seksen bir il ve diğer ilçelerimizin hepsine internet satış mağazamızdan bayi ve market yoluyla satışımız, dağıtımımız yapılmaktadır. Ayrıca müşterilerimiz bize WhatsApp sipariş hattımızdan ulaşarak, siparişlerini oluşturarak Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderimiz olmaktadır. Bu yılki hedefimiz bayi ve satış noktalarımızı artırarak, marketlerimizi artırarak her ilde en az bir satış noktası oluşturmaktır. Yenilik odaklı bir Ar-Ge firmasıyız. Her geçen gün kendimizi geliştirerekten yeni ürünler üretmeye devam ediyoruz. Yakın bir zamanda da Türkiye'de ilk olan glutensiz gofreti üretip müşterilerimize, bekleyenlere sunacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.